Şimdi kıymetli kardeşlerim ne buyuruyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem? İnne li kulli abdin rizqa. Muhakkak ki her kulun rızkı minallahi, Allahu Teala Hazretleri tarafından takdir edilmiştir. Hüve ye'tihi, o mutlaka ona gelecektir. Bak, ama bu şu demek değil ha. Çalışmayalım. Zaten hiçbiriniz öyle yapmıyorsunuz. Öyle yapıyor musunuz? E, zaten rızkımız belirlenmiş, rızkımız bize ulaşacak deyip işe gitmediğiniz var mı? Yok. O bizim makamımız değil. Ama bazı Evliyaullah'ın makamında var ha. Abdülkadir Geylani mesela çöle sahraya gitti. otuz sene kaldı. Ne yedi ne içti bu? Melekler götürüyordu rızkını. Onların, onların makamı ayrı. O bize göre değil. Biz sebeplere sarılacağız. Rızkımızı helalinden arayacağız. Ama Allah'ın öyle dostları gelmiş geçmiş mesela. Onlar sahralarda Beyazıt Bestamiler, Abdülkadir Geylaniler. E, Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi var, Sofra suresi. Gökten sofra iniyor İsa Aleyhisselam'a. E, peygamberlere verilenler bu ümmetin yüksek derecede peygamberlere tam tabi olan salihlere de velilere de veriliyor kıymetli kardeşim. Onlara mucize olarak peygamberlere, velilere keramet olarak. Bizim mübarek Yunus Emre mesela bir kafile, hac kafilesine katılacak, katılacak. O zaman tabii şimdiki gibi ekran yok, resim yok, bir şey yok. Kimse birbirini tanıdığı yok. Ama bir Yunus Emre duymuşlar yani. Yunus Emre, bir mübarek Yunus Emre var. Böyle isimlerini duyuyorlardı. E zaten bir yerden bir yere gideyim üç ay, beş ay falan. Yani böyle hoca cemaati, alimler var. O Yunus Emre de onların yanına yanaşıyor. Diyor ki mübarekler beni de kabul edin. Ya bu bizim bu e, cemaat ulema sofrasıdır. Hani cemaat önde gelen insanlardır. Sen bize ayak uyduramazsın. Bize de zahmet olursun. Ya ben Allah'ın dostlarını severim. Ben de sizden bu kafileye katılayım. Ya bizim bizde manevi haller var. Biz mesela nerede dua etsek sofra iner. Sen bize şey yapamazsın demişler yani. Demiş ne olur beni de kabul edin falan. Demişler bu çok şeyi birine benziyor. İhlaslı samimi birine benziyor. Neyse onu da almışlar. Şimdi yani kerametler havada uçuşuyor. Bir yerde acıkıyorlar mesela. Oturuyorlar bir dua yapıyorlar. Sofra iniyor. Allah. Biz de öyle olsa mesela ne kadar rahat ederiz değil mi? Hele şu pahalılıkta çok iyi olur yani. Neyse bir başka bir vakit geliyor. Diğer efendim dua ediyor. Hadi bakalım bir sofra daha. Bu sıraya koymuşlar yani. Elbet sıra Yunus Emre Hazretlerine de gelecek. Allah'ım ya Rabbi sıra geldi Yunus Emre Hazretlerine. Ya Rabbi dedi ben böyle keşif bilmem, keramet bilmem. Bunlar bayağı bu işte uzman olmuşlar. Bunlar ne yapsa bir şeyler oluyor ama ben de böyle şeyler bilmem etmem ama. Ya Rabbi bunlar yani kimin hürmetini istiyorlarsa, nasıl sana dua ediyorlarsa o şekilde kabul et benimkinde böyle içinden böyle geçirmiş. İki sofra birden.
Diğerleri de şaşırmış şimdi. Oo, bu ne büyük ulemaymış bu. Bizden de büyükmüş iki sofra indiğine göre falan. Ya dediler sen neymişsin ya falan. Sen nasıl dua ettin? Vallahi ben dedim ki ya Rabbi bunlar kimin hürmetine istiyorlarsa ben de onun hürmetine istiyorum. Siz kim ne istiyorsanız ben öyleyim. Ya biz Yunus Emre diye bir zat var. Yunus Emre çok mübarek insan. Biz nerede tıkansak onun bereketine isteriz. Sofra önümüze gelir. Ya o Yunus Emre'nin yerinde biz olsak var ya. Ya o benim ya. Hadi sıraya girin bakayım falan, bir el öptürmeler falan. Mübarek kendini yine gizliyor ha. Ulema öyledir, evliya öyledir. Demiyor ki ben oyum ha. Diyor bir Yunus Emre var diyor. Biz nerede tıkansak diyor. Onun hürmetine isteriz. Sen de şimdi bir yerde tıkanırsın istersin ama bakarsın yine bir şey yok. Onların ağzı da ağız yani, anladın mı? Biz de düzgün olsak, eklül helal, sıdkul mekal, yediğimiz helal olsa, konuştuğumuz doğru olsa, gözümüz namahrem görmese, efendim o temizlikle kendimizi muhafaza etsek olur yani, niye olmaz? O sofrayı indiren Allah duruyor. Celle şanu celle celaluhu. Rabbim bizlere de onların ahlakından bir nebze nasip eyle ya Rabbi. Hepsi bir şekilde yetihi. Hüve yetihi, o rızkı ona gelir. La mahalete, yani onda hiç şüphe yok. Mutlaka bir şekilde ona ulaşır. Femen radiye, kim Allah'ın taksim ettiği rızka kanaat ederse, Rabbim bunu bana bugün, rızık dediğimizde kıymetli kardeşim yediğimiz ha. Yekûl ibne Adem'e mali mali. Adem ol der ki benim malım benim malım. Adam apartmanı var, bilmem işte yazlığı var, şuyu var, buyu var. Malım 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 malım. E bugün öldün, malın kaldı. Demek ki o malın değil senin. Üç şey diyor senin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir, neyi yedin? O sana bedenine kalori oldu, güç oldu, kuvvet oldu. O senin, tamam. Neyi içtin? O da ihtiyaç. O da senin. Neyi Allah yoluna verdin? Sadaka, o asıl o akıllılık. Çünkü fani olan bir şeyi baki yaptın. Para fani olan bir şeydi. Onu Allah yoluna vermekle onu ebedileştirdin. Biten şeyi bitmeyecek hale getirdin. Ahiret tarafına geçirdin. Bu üç şey senindir diyor. İkisi dünyada efendim yediğin, giydiğin, işte efendim eskittin, neyi giydin. Mesela seni soğuktan korudu, sıcaktan korudu. Neyi yedin, neyi içtin, bu da senin. Bir de neyi Allah yoluna infak ettin, o senin. Onun dışındakiler ha, malım malım malım. Bugün öldün, malın gitti. Bir zelzele malın yıkıldı mesela.
Onun için kıymetli kardeşlerim, kimin kim diyor benim taksim ettiğime razı gelirse burike lehu fihi, ona verdiğimi onun hakkında bereketlendirir. Allahu Teala senin malına bir bereket verirse var ya, aynı sen mesela diyelim ki beş binle altı binle geçinirken bereket verirse Allahu Teala geçinirken diğer adam otuz bin kırk bin kazanır, masraflarına yetmez. Bereket olmayan için. Razı gelmezse zaten şimdi onu söylüyor. Kim diyor benim takdir ettiğime razı gelirse malına bereket veririm. Ve vessa'hu lehu, ona genişlik veririm. Evinde genişlik verir. Adamın evi dar bir evdir ama adam kanaatkar ya, Allah-u Teala bunu bana layık görmüş. Elhamdülillah dese evi ona geniş ederim diyor Allahu Teala. Geçimini ona biraz genişletirim buyuruyor Mevla. Kanaat onun için işte bitmez tükenmez bir hazine. Allah'ım cümlemize razı olmayı nasip eylesin. İsyandan, niye beni böyle yaptın, niye bana bu kadar verdin gibi isyanlardan Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin.